Asil, Işıl'ın Pembe'yi öldürdüğünü nereden ve nasıl öğrendi? Bu senaryo ile ilgili peş peşe büyük sürprizler yaşanacak. Kızılcık Şerbeti ile ilgili herkes ekranları kilitleyecek tam 4 tane bomba senaryo var. Bu senaryolar önceki sezonlardan bile daha heyecanlı olacak. Doğa'nın herkesi şok edecek büyük planı ne? Mustafa'dan yeni bir katliam mı gelecek? Biraz da Nursema'yı bekleyen kod adı Görkem senaryosu nasıl başlayacak? Ömer bu durumdan nasıl kurtulacak? Birazdan tüm bu soruların cevabını, 4 bomba senaryoyu ve daha fazlasını sizlerle paylaşacağız. Videoya geçmeden önce Doğa ve Fatih senaryosunda Doğa'yı haksız bulanlar videoyu beğenerek, Fatih'i haksız bulanlar ise yorum yaparak ankete katılabilir. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak Asil ve Işıl konusuyla başlayalım. Sonrasında 4 bomba senaryoya geçeceğiz. Evet, geçtiğimiz bölümün kazananı Asil oldu. Hem Aylin'i ayarlayıp Fatih ile Doğa'ya büyük şok yaşatıp Fatih'i delirtti, hem Firaz'ın sırrını öğrendi, hem de Işıl'ı fena halde köşeye sıkıştırdı. Işıl'a bunu yapanın Asil olduğunu ben dahil neredeyse hiç kimse düşünmemişti ve güzel bir ters köşe oldu. Bundan sonra Işıl düşünsün. Çünkü dinsizin hakkından imansız gelir hesabı Asil Işıl'a dünyayı dar edecek. Peki Asil, Işıl'ın Pembe'yi öldürttüğünü nereden biliyor? Bu konuda iki kritik ihtimalimiz var. Birincisi, Asil Koray'ın tanıdığı veya onunla bağlantısı olan biri çıkabilir ve Koray vasıtasıyla tüm bunları öğrenmiştir. Fakat bu zayıf bir ihtimal. İkinci ve en güçlü ihtimalimiz ise Asil Asude'nin evine ilk geldiğinde Nursema'yı Mustafa için delinin biri herkesi taradı demişti. İşte bu konudan yola çıkarak parçaları birleştirmek için ve Ünal'ları daha iyi analiz etmek için araştırmalara başladı. Pembe'nin pastadan zehirlenerek öldüğünü öğrendi ve olayı araştırıp tüm kanıtları, görüntüleri ele geçirdi. Yani Asil, Ünal ailesiyle ilgili dersinde çok iyi çalışmış ve eli kolu her yere uzanan biri. Üstelik fazlasıyla zeki biri. Koskoca Ünal ailesinden bir kişi bile Pembe'nin nasıl ve kim tarafından öldürüldüğünü bulamamıştı. Bunu yapan Asil oldu. En önemlisi ise Asil için en değerli şey para. Para için her şeyi yapabilecek bir karakter. Ve Işıl'ı bu şekilde kullanarak Ünal'ları hortumlamaya başlayacak. Asıl hortumlama planını Işıl yaparken sahneye Asil çıktı. Ve böylece Asil, Ünal'ları çökerten kişi olarak tarihe geçecek. Üstelik Asil, gerektiğinde Asude ve Firaz'ı da satabilecek biri. Hatta Firaz'ın hayatında biri olduğu sırrını öğrendi ve gerekirse bunu koz olarak kullanabilir. Şimdi gelelim herkes ekranları kilitleyecek 4 bomba senaryoya. Bu senaryolardan birincisi Mustafa'nın müthiş stratejisi. Mustafa'nın numara yaptığını anlamayan kalmamıştır. Artık Mustafa bilinçsizce sağa sola saldırmak yerine bilinçli bir şekilde stratejik hareket ederek belli bir plan dahilinde ilerliyor. Durumu kimseye çaktırmıyor ve hiçbir şey hatırlamadığını söyleyerek pot kırmıyor. Aynı zamanda herkesi kendine inandırdı. Işıl Mustafa'dan şüpheleniyor ancak Işıl da kısa süre sonra Mustafa'nın çektiği numaraya inanacak. Hem geçtiğimiz bölümde hem de yeni bölüm fragmanında Işıl'ın adının geçtiği yerlerde Mustafa'nın istemsizce suratının bozulduğunu görebiliyoruz. Yani Mustafa Işıl'a zarar vermemek için kendini zor tutuyor. Çünkü asıl büyük bombayı kendisi için her şey rayına girdikten sonra patlatacak. Kısacası yakında Mustafa'dan ikinci bir katliam gelirse şaşırmayız. Ama bu defa sevdiklerine karşı değil. İkinci bomba senaryo ihtimalimiz ise Doğa'nın şok edecek büyük planı.
Doğa iyice zıvanadan çıktı ve kabak tadı vermeye başladı. İzleyicilerin de büyük bir çoğunluğu ve hatta Kıvılcım bile bu konuda Doğa'yı haksız buluyor. Peki ısrarla Fatih'ten ayrılmak isteyen Doğa'nın hayatında bir başkası olabilir mi? Başka birini bekliyor olabilir mi? Bu ihtimalden önceki videomuzda da bahsetmiştik ve geçtiğimiz bölümdeki detaylar bu ihtimali giderek güçlendiriyor. Çünkü Doğa, Aylin'i gördükten sonra o an Fatih'in bir suçu olmamasına rağmen ve bu planı Asil yapmasına rağmen Fatih'e çok fazla yüklendi ve gereksiz sinir krizleri geçirdi. Üstelik Aylin mevzusundan sonra iki kere Fatih'le bir kere de Giray'la evlendi. Yalıda otururken de keyfi yerindeydi. Yani Doğa, Aylin konusunu kullanarak Fatih'ten ayrılmanın hesaplarını yaptı ve sürekli olarak Fatih'e çok az kaldı diyerek dikkat çekti. Peki Doğa için az kalan ne? Yoksa Doğa başka birini mi bekliyor? Asıl büyük planı da mı az kaldı? Cemre'yi de alıp başkasıyla mı kaçacak? Umarım tüm bu soruların cevabı düşündüğüm gibi çıkmaz. Fakat sonuç olarak Doğa Fatih'ten ayrılsa bile bu defa ileride pişman olup barışmak isteyen taraf Fatih değil, Doğa olacaktır. Şimdi gelelim 3. ve 4. senaryo teorimize. Üçüncü senaryo teorimiz Firaz'la Nursema'yı bekleyen yeni bir Görkem senaryosu. Görkem diyoruz çünkü Firaz'ın takıldığı Demet ileride Görkem'i aratmayabilir. Asude'nin sürekli ayran gönüllü dediği Firaz şimdi Nursema'yı aldattığı için pişman oldu. Ve doğal olarak Nursema'yı hala çok sevdiği için yeniden arayı düzeltmeye başladılar. Çünkü Nursema artık eskisi gibi değil ve Firaz'ı olduğu gibi kabul etti. Fakat Firaz'ın hesaba katmadığı çok önemli bir konu var. Demet Firaz'a takıntılı hale geldi ve Firaz'ın ayrılma kararından sonra intikam hırsıyla çirkefleşmeye başlayacak ve Nursema ile Firaz'ın başına büyük bela olacak. Bakalım Firaz'ın bu sırrı patlayınca Nursema nasıl bir tepki verecek? Üstelik Firaz'ın sırrını Asil de biliyor ve Asil bu konuda her an her şeyi yapabilir. Dördüncü senaryo teorimiz ise Ömer'le ilgili. Önceki videomuzda Ömer'in aslında masum olduğundan Yeşim'in ya Furkan tarafından öldürüldüğünü ya da kendini nehire attığından bahsetmiştik. Ancak Ömer'in aklanması ve temize çıkması biraz zaman alacak. Öncesinde tüm şüpheler Ömer'i gösterecek ve Kıvılcım'la kötü günler yaşayacak. Hatta aile dostları Nilgün ve Hakan'la araları da bozulacaktır. Ancak önceki videomuzda detaylıca anlattığımız asıl gerçekler ortaya çıkınca Ömer bu durumdan kurtulacak. Hatta oğluna pek güvenmeyen Hakan, Ömer'in samimiyetine inanarak Ömer'i kurtaran kişi olabilir. Fakat bu durum biraz zaman alacaktır. Son olarak önümüzdeki bölümden itibaren Çimen karakteri yeniden dizide olacak ve sürprizleriyle yeni bir başlangıç yapacak. Üstelik ailesine ve özellikle annesi Kıvılcım'a isyan etmesi bekleniyor. Ne de olsa bu süreçte ne Kıvılcım, ne Doğa, ne de bir başkası Çimen'i hiç arayıp sormadı. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olmak ve kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.